Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün 2022 yılında ehliyet fiyatları ne kadar, bunlara bakacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sizler ehliyeti yazırken 3 çeşit ödeme yapacaksınız. Bunlardan biri sürücü kursuna, diğeri sınav giriş ücreti, diğeri ise ehliyet harç ücretidir arkadaşlar. Peki bunlar ne kadar? Gelin bunlara bakalım. Arkadaşlar A1 sınıfı ehliyet için sürücü kursu fiyatı 2010 TL. Sınav giriş ücreti 280 TL, harç ücreti ise 705 TL'dir arkadaşlar. Yani toplamda A1 ehliyeti için 2995 TL bir ödeme yapmanız gerekmektedir. A2 sınıfında ise arkadaşlar sürücü kursu fiyatı 2400 TL, sınav giriş ücreti A1 sınıfı ile aynı olmakla birlikte 280 TL ve harç ücreti ise 705 TL olarak toplamda 3385 TL bir ödemesi var arkadaşlar. A sınıfı, A sınıfında sürücü kurs fiyatı 2900 TL, sınav giriş ücreti 280 TL ve harç ücreti ise 705 TL'dir arkadaşlar. A sınıfı ehliyetin fiyatı da toplamda 3885 TL'dir. B sınıfı arkadaşlar, B sınıfı ehliyet alırken hem manuel hem de otomatik aynıdır arkadaşlar. İki sınıf için de sizler aynı ücreti ödeyeceksiniz. Sürücü kursu fiyatınız 2900 TL, sınav giriş ücreti 280 TL ve harç ücreti ise 1451 TL ile toplamda 4631 TL'ye denk gelmektedir arkadaşlar. M sınıfı arkadaşlar, M sınıfı ehliyette sürücü kursu fiyatı 2010 TL, sınav giriş ücreti 280 TL, harç ücreti ise 705 TL'dir. Toplamda 2995 TL'dir arkadaşlar. B sınıfı engelli vatandaşlarımız için sürücü kursu fiyatı 2750 TL, sınav giriş ücreti 280 TL, harç ücreti ise 705 TL'dir arkadaşlar. Toplamda 3735 TL'dir. B1 sınıfı, B1 sınıfı kurs ücreti 2900 TL, sınav giriş ücreti 280 TL ve harç ücreti ise 705 TL'dir arkadaşlar. Toplamda B1 sınıfı için 3885 TL bir ödeme yapmanız gerekmektedir. F sınıfı, F sınıfı sürücü kursu fiyatı 2400 TL, sınav giriş ücreti 280 TL, harç ücreti ise 705 TL'dir. Toplamda 3385 TL bir ödemesi vardır arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere şunu belirtmem lazım. Burada aldığımız sürücü kursu fiyatları büyük şehirlere ait fiyatlardır. Yani İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir gibi şehirlere ait fiyatlardır. Eğer küçük şehirlerdeyseniz sürücü kursu biraz daha aşağıda olabilir. Yani burada aldığım fiyatlar maksimuma yakın fiyatlardır arkadaşlar sürücü kursu için. Ama sınav giriş ücretiyle harç ücreti her yerde aynıdır. Bunlarda bir değişiklik söz konusu değildir. Ve ilk defa ehliyet alacaksanız teorik sınav giriş ücreti 120 TL ve direksiyon sınav giriş ücreti ise 160 TL'dir. Yani toplamda sınavlara giriş için 280 TL bir ödeme yapmanız lazım arkadaşlar. Diyelim ki sizin ehliyetiniz var ama siz sınıf yükseltmek istiyorsunuz. Sınıf yükseltenler sadece direksiyon ücreti ödeyecekler arkadaşlar. Teorik sınava girmeyecekler. Bunun da ücreti 160 TL'dir. Sadece bu ücreti ödeyerek sınıflarını, ehliyet sınıflarını yükseltebilirler arkadaşlar. Arkadaşlar buna benzer videolar da ben videoda kartları bölümüne koyacağım. Hem oradan hem de kanalımızdan dolaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.